Eklenmez eklenmez. Ha şey.
Dur kardeş. Bir selam ver genç dostuna. Yabancı değilsin. Bizim eldensin. Endamın gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerden. Sivaslısın kardeş, tanıdım seni. Neredensin söyle kardeş ilçeni. Bilirim ben Sivas'ımdan göçeni. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin? Demirim çeliğim sana emanet. Yiğitlik var sende, etmezsin minnet. Çalışkan, hatırnaz, hem dost hem de mert. Kardeş, Divriği'nin neresinden? Gökpınar'ın berrak suyundan mısın? Selçukların asil soyundan mısın? Yoksa üç beldenin birinden misin? Kardeş, sen Gürün'ün neresindensin? Namın duyurmuşsun dünya alemde. Balıklı Çermiğin tıbbın dilinde. Garabaş gür sesli yayla yolunda. Kardeş, sen Kangal'ın neresinden? Köse Dağı kanat gerer üstüne. Yiğit kardeş mert davranır dostuna. Sahip çıkan hemşerine nesline. Kardeş, su şehrinin neresinden? Köse Dağı yaylasının zirvesinden mi? Tödürge Gölü'nün çevresinden mi? Kızılırmağımın çehresinden mi? Kardeş, sen Zara'nın neresinden? Asil soylu güzel huylu hemşeri. Büyük gölden su içmişe benziyor. Sivas'ıma gönül verin yürekten. Kardeş, sen Hafti'nin neresinden? Kelkit Vadisi'nin güzel yerinden. Sessiz durup yükselirsin derinden. Köse Dağ'ın yiğit bekçilerinden. Kardeş, Koyulhisar'ın neresinden? Gönül gözüyle dünyayı gören, insanlığa örnek olan, yön veren, Aşık Veysel'imin doğduğu yerden. Kardeş, Şarkışla'nın neresinden? Pir Sultan Abdal'ımın Banaz'ından mı? Acılarla dolu Ayvaz'ından mı? Kabayel'inden mi, Poyraz'ından mı? Kardeş, Yıldız Eli'nin neresinden? Gür sesiyle yükseklerden haykıran, sarılırsın Sivas'ına doğrudan. İşsizlikten göçtün sen de yurdundan. Kardeş, İmranlı'nın neresinden? Hoş geldin hemşerim dost kervanına. Su şehri Zara'yı aldın yanına. Göğsüm kabarıyor güzel adına. Kardeş, Akıncıların neresinden?
Yeni girdin ilçe olup araya. El attık, seni de kattık halaya. Sen de çıkan Köse Dağı yaylaya, kardeş, Gölova'nın neresinde? İçtiniz mi kardeş Tecer suyundan? Karabaş koyunun kangal soyundan. Merkezine yakın çevre köyümden. Kardeş, sen Ulaş'ın neresinden? Atasporumu yaşatan sensin. Kısmet giyip ferdah atanım sensin. Can hemşerimizsin, sen de bizdensin. Kardeş, Doğan Şar'ın neresinde? Uzun yayla siper olmuş bağrına. Şiirler yazılmış senin uğruna. Hoş gelmişsin sen de dost kervanına. Kardeş, altın yaylanın neresinde? Baba vatanımsın, benim ilçemsin. Gönlümde taht kuran gülsün, çiçeksin. Seni sevenleri candan seversin. Kardeş, Gemerek'in neresinde? Yiğitler diyarı aslan ilinden, dostların soyundan, aşık dilinden, vadelerle dolu pirler elinden. Kardeş, sen Sivas'ın neresinden?